Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. İngilizce videolarımıza devam ediyoruz. Suphi Hocam, bu videoda neler göreceğiz? Farklı başlıklar görüyorum, yeni bir şeyler görüyorum sanki.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir video, yeni bir üniteye başlıyoruz aslında. Wild Animals, yani vahşi hayvanlardan, nesli tükenme tehlikesinde olan hayvanlardan bahsedeceğiz. Ama ilk önce bu hayvanın tanıtımından, daha öncesinde de Categorizing Wild Animals'la hayvanların kategorize edilmesi, yani sınıflandırılmasından bahsedeceğiz. Name the Wild Animals bölümünde arkadaşlar bazı hayvanların isimlerini hatırlayalım isterseniz. Burada bir gergedan var.
Gergedan.
Rhino. Burada bir papağan var. Parrot. Burada bir pig var, domuz. Domuzcuk. Fil neydi?
Elephant. Çok severim.
Elephant. Bayılırsın. Buradaki
Timsah ya da crocodile.
crocodile da deniyor arkadaşlar. Alligator da deniyor. Farklı bir tür olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bence aynı, sıkıntı yok. Buradaki ne? Kaplan. Yavru kaplan.
Kaplan, tiger.
Tiger. Burada bir cat, kedi görüyorum.
Evet.
Evet, buradaki
Goril.
gorilla, monkey değil çünkü daha büyük. Buradaki ise
O flamingo mu acaba?
flamingo. Evet, pembe pembe kalmış tam. Flamingoya benziyor. Deve kuşu falan değil.
Ama ağzı da çok flamingoya da benzemiyor gibi. Daha uzun oluyor.
Deve kuşu olduğunu varsayarsam da arkadaşlar ostrich. <laughs> Ostrich de deve kuşu demek. Geçtim bir sonraki hayvan grubuma arkadaşlar. Burada tatlışkı tatlışk penguin görüyorum.
Penguin.
Burada bal sever bear.
Bear.
Buradaki bu beer değil arkadaşlar. Bear diye okunuyor, ona göre dikkat edin.
Lion.
Lion,
O hipopotam.
hippo, hippopotamus, hippo diye kısaltmasını söyleyebiliriz arkadaşlar.
Hippopotamus.
Ve burada
Zürafa görüyoruz. Tatlı bir.
yani giraffe. Cidden boyu uzun ya. Ben İzmir'de şeyde fuar şeyde de gördüm. Hayvanat bahçesinde de Kocaeli'ndekinde de gördüm. Devasa boyları var. Yani hani bak bak bitmiyor yukarı doğru. <laughs> Acayip. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar, peki bu hayvanları biz neye göre sınıflandırabiliriz? İlk önce beslenme şekillerine göre Nagihan'cığım. Şurayı bir kodlayalım seninle beraber istersen.
Evet.
Karnı acıkınca et yiyenlere carnivores deniyor.
<laughs>
Herb zaten hani böyle bir bitkisel meyvelerden çayların yapıldığı bir marka var.
Evet.
O da herb'la başlıyor. Herb baharat demek, bitkiler demek. Carnivores karnı acıkınca et yiyenler. Herbivores de karnı acıkınca bitkileri yiyenler. Yani etçiller, otçullar. Bakalım şimdi. Etçi sınıfına hangisi girermiş arkadaşlar?
Aslan, kaplan, timsah, ayı, balina.
Lion, tiger, crocodile, bear, shark. Baby shark. Shark neydi?
Shark, Köpek balığı.
Köpek balığıydı, evet.
Köpek balığı.
Herbivores, otçullara girenlere bakalım. Giraffe, panda, elephant, deer.
Zürafa, panda, fil. Oh, deer neydi?
Geyik yapma bana.
Geyik.
Deer, zebra da zaten zebra arkadaşlar. Bunları tarif ederken, hayvanları beslenme şekilleri açısından tarif ederken kullanabileceğim iki tane kelime var arkadaşlar. Birincisi feed on, öbürü de zaten eat. Lions feed on meat ya da lions eat meat, so they are carnivores. Aslanlar et yerler veya aslanlar etle beslenirler. Feed on da bir şeyle beslenmek anlamına geliyor. So they are carnivores, yani onlar etçillerdir. Zebras feed on veya eat grass, so they are herbivores. Zebralar da ot yerler. Bu yüzden onlar da otçuldur ya da otla beslenirler.
Otçul.
Otçuldurlar diyoruz. Reproduction, üreme demek arkadaşlar. Sayıların artmasından bahsediyoruz. Üreme açısından zaten hayvanlar iki şekilde ürer. Ya mammals, memeliler gibi doğurarak ya da animals that lay eggs, yumurtlayarak. Lay egg de yumurtlamak, yumurta vermek anlamına geliyor.
Hı.
Şimdi memeli hayvanlara bakalım arkadaşlar. Whale neydi? Demin senin yanlış söylediğin balina.
Neydi? Balina.
<laughs> Güzel balina. Evet. Zebra zaten belli. Lions, aslanlar.
Aslan.
Sheep zaten koyun. Horse da at. Tabii bunların örneklerini çoğaltabiliriz. Animals that lay egg. Yumurtlayanlara bakalım. Crocodile, timsahlar.
Timsahlar, yılan.
Snake, lizard, kertenkele.
Lizard, kertenkele.
Ostrich neydi? Deve kuşu. Yumurtası var hatta kocaman, değil mi?
Deve kuşu.
Birds, kuşlar.
Kuşlar, tavuk.
Chicken, duck, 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 duck.
<laughs> Ördek, evet, aklıma geldi.
Ördek. <laughs> Ördek.
Donald Duck var ya zaten.
Değil mi? Evet, çizgi film vardı. Çizgi film karakteri. Flies. Sinekler. Sineklerin de bir sürü böyle şeyleri var, yumurtaları var.
Sinekler.
Fish.
Balık.
Bugs da ne?
Bugs Bunny.
Ladybug.
<laughs> Ladybug.
Örümcek.
Örümcek.
Pardon, neydi o? Örümcek değil ya. Böcek, böcek.
Tarantula mı? Böcek mi?
Ladybug bu uğur böceği. Böcek. Böcek, böcek.
Ha, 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 tamam.
Lions are mammals and they give birth. Give birth doğurmak anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Lay egg'de yumurtlamak. Aslanlar memeli hayvanlardır, memelilerdir. Onlar doğururlar. Snakes are reptiles. Yılanlar sürüngendir and they lay eggs. Onlar da yumurtlarlar diyoruz arkadaşlar.
Yumurta.
Bu şekilde üreme şekli, üreme açısından da hayvanları sınıflandırabiliyoruz. Şimdi herbivore neydi?
Şeyler, bitkisel beslenenler, <laughs> otçullar.
Yani otçullar. Carnivore neydi?
Etle beslenen etçiler, memeliler, kuşlar.
Mammals, memeli hayvanlar. Birds, reptile,
Reptile'da sürüngenler.
sürüngenler. Şimdi bunları sınıflandıralım bakalım. Whale.
Balinaydı.
Aslında birden fazla yere giren de var.
Şimdi evet, memeli sınıfına giriyor mesela.
Evet, o zaman whale yazdık buraya. Ama aynı zamanda küçük balıkları yedikleri için etçiller de.
Etçil diyeceğiz.
Biz sadece buraya yazalım.
Carnivore.
Lizard, kertenkele,
Lizard'da şey diyeceğiz. Bir reptiles diyeceğiz.
reptile değil mi?
Aynı zamanda kertenkeleler ne yer? Ot mu yer? <laughs> Düşündüm de şöyle bir.
Yani
Neyse, bir yere yazalım. Farklı farklı gruplara yazmayalım. Çok karışacak çünkü.
böcek falan yer mi acaba bilmiyorum ki.
Bilmiyorum ki, kertenkele şey yapmadım.
Beslenirken <laughs> görmedik.
Tiger. Hiç görmedim. Tiger.
Tiger Carnivore.
Carnivore, kaplandır ama aynı zamanda kedigillerden olduğundan dolayı etçi, memeli hayvandır arkadaşlar. Pigeon, güvercin demek.
Bird sınıfına.
Birds, kuşlara girer arkadaşlar ama aynı zamanda o bir yumurtası olduğundan dolayı burada alakası yok. Su sadece kuş, tamam mı?
<laughs> Evet, onları vermedik.
Turtle, kaplumbağa.
Kaplumbağa. Kaplumbağayı nereye alalım? Otçulları alalım.
Otçulları alalım.
Herbivore.
Evet. Herbivore.
Herbivore.
Turtle. Evet. Devam edelim.
Camel deve.
Camel deve.
Deveyi memelilere alabiliriz.
Memeli hayvanlar bölümünü alabiliriz arkadaşlar. Ama aynı zamanda çöllerde bulduğu, az miktarda bulduğu kuru otları yediğinden dolayı herbivore de diyebiliriz.
Otçullar. Evet.
Kangaroo.
Kanguru ya çok tatlılar.
Çok tatlılar, evet.
<laughs>
Bir gün keşke kanguru sevmeye gitsek Avustralya'ya. Şurası. Oo, uuu, uuu.
Şey kurt.
Hayır.
Hayır. <laughs> Hocam ama kurt gibi.
Baykuş.
<laughs>
<laughs> O daha au diye devam ediyor.
Kopya yanlış geldi arkadaşlar.
Uzatıyor. Yanlış yerden geldi. Evet.
Yapacak bir şey yok.
Owl arkadaşlar. Baykuş demek. Panda.
Memelileri alabiliriz pandayı.
Güzel. Bunu memeli hayvanlar alabiliriz ama aynı zamanda bambu ağaçlarını yediklerinden dolayı otçul da diyebiliriz.
Otçul da diyebiliriz.
Elephant.
Fil ya çok severim. Çok duygusal hayvanlar. Memeliler.
Güzel. Otçullar az kaldı biraz.
Otçul.
Biraz da buraya yazalım. Yazık.
Yani işte panda ve elephant'ın otçul olması ilginç geliyor.
Penguin.
<laughs> Penguenleri de
Sürüngen biliyor musun penguenler?
sürüngen sınıfında mı alın
İyi, sürüngen sınıfına geçiyor galiba. Karnı üstü böyle, karın üstü böyle kaydıklarından dolayı falan.
emin değilim.
Ben de çok emin değilim. O yüzden şu anda sallamayacağım ama penguenin yumurtası var.
Evet, yumurtluyorlar.
O zaman reptiles'ı alıyoruz. Deer, geyik. Onlar ne yapar? Çalıları yerler. Dolayısıyla herbivore.
Herbivore, herbivore,
Güzel. Lion.
carnivore.
Artık bu carnivore olsun. Aslan kral. Eagle. Eagle kartal demek.
Birds'leri alabiliriz.
Birds'leri alabiliriz ama aynı zamanda kartallar böyle yerdeki canlıları yediklerinden dolayı etçillerdir.
Etçiller, etçillere de alabiliriz.
Giraffe, zürafa.
Otçulları alırız.
Otçulları aldım. Crocodile, timsah değil mi?
Etçillere de alabiliriz.
Aynı zamanda sürüngendir de.
Evet.
Burada yazıyorum.
Snake yine reptiles.
Snake, reptile.
Ve chicken.
Chicken,
Kuş gribi olunca tavuklardan çıkmıştı biliyorsun.
birds.
Dolayısıyla kuş grubuna giriyor tavuklarda.
Evet, bütün tavukları zan altına bırakmayalım. Sevimli ve <laughs> zararsız olanlarını. Yine bird sınıfında.
Şu anda Türkiye Tavuklar Birliği Başkanı <laughs> muhtemelen bizi şikayet edecektir.
<laughs>
Güzel. Şimdi habitat'ta yaşam alanı demek.
Evet.
Yaşadıkları alanlara göre de arkadaşlar hayvanları kategorize edebiliriz. Şimdi buradaki yaşam alanlarından bahsedelim istersen. Arctic, Kuzey Kutup Bölgesi. Kuzey Kutup Bölgesi'ne arkadaşlar Arctic diyoruz. Jungle, vahşi orman. Hani balta girmemiş orman dersiniz ya, odur.
Hı hı.
Desert, çöl.
Çöl,
Lake, göl.
göl,
Evet. River, nehir, nehir kenarları, nehir yataklarında.
nehir,
Sea veya ocean, deniz veya okyanus.
deniz, okyanus, forest, orman,
Forest, orman, normal orman. Savana'da zaten Afrika'nın o savanları, uzun düz çayırlık alan aslında. Düz çayırlık alan. Şimdi bakalım. Crocodile, timsah nerede yaşar?
nehir kenarlarında yaşar.
Zaten crocodile live near riverbed demiş.
Aynen öyle.
Kopya mı çektim?
Hayır, nehir kenarlarında.
Tamam. Güveniyorum sana. Lion.
Böyle girer çıkar nehire.
Lion, aslanlar nerede yaşar?
Takılır. Aslanlar vahşi orman mı diyelim?
Vahşi ormanda da yaşayabilirler.
Bunu
Düz çayırlık alanlarda da yaşayabilirler. İki tarafı da kabul edebiliriz.
tamam.
İkisi de olur.
Ya da en sona bırakalım.
En sona bırakalım.
Boş kalana şey yapalım.
Shark. Baby shark. Dürt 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 dürt.
Ocean,
Baby shark. Camel. Develer nerede yaşar?
çöl, desert, kutup ayıları, Arktik.
Desert. Polar bear. Kutup ayıları. Arktik, Kuzey Kutup Bölgesi'nde. Tiger.
Şimdi bu da vahşi.
Kaplanlar vahşi ormanlarda yaşıyor. Öyle söyleyeyim. Wolf. Kurtlar nerede yaşıyor?
Forest olabilir.
Forest olabilir. Güzel.
Frog,
Kurbağalar göllerde yaşar değil mi?
şey göllerde yaşar. Lake bulamadım.
Güzel.
Hı.
Kurtlar? Kurtlar savanlarda yaşamaz sanki. Kurtlar böyle orman içinde yaşar gibi.
Forest.
Evet, o zaman aslanlarda zaten savanlar kaldı.
Aynen savanlar kaldı.
Orada zaten hani belgeselleri falan izlerken ben çok üzülüyorum. O hayvanlar arkasından koşuyorlar ya. Yakalıyorlar aslanlar böyle.
Evet. Ya bir tane aslan belgeseli izlemiştim.
Parçalıyorlar falan filan.
Mesela oturup ağladım. Bayağı <laughs> acıklıydı.
Çok duygusalsın. Çok çok duygusalsın. Güzel. Şimdi gelelim buraya.
Yavrusunu bırakmak zorunda kalıyordu.
Write the habitat of animals below. Aşağıdaki hayvanların habitatlarını yazalım demiş. Bu zebraların bulunduğu yer o düz çayırlık savanna.
Savana, Arktik,
Arctic.
Forest.
Forest ama bu balta girmemiş orman sanki.
Evet, o zaman iyice artık şey bu.
Jungle.
Jungle olarak.
Evet. What about blue whales?
Ocean,
Ocean.
Tiger mı o?
Tiger, kaplanlar nerede yaşıyor?
Kaplanı da yani jungle diyebiliriz ama ya da
Aslında bu pan şey de olabilir. Sadece kaplan değil, leopar da olabilir. Onlar da. Yine bunlar da savana. Savananın yeşil halleri bu. Ya da grassland diyebiliriz buraya.
hı.
Uzun düz çayırlık alanlara grassland de deniyor. Ya da buraya savana da diyebiliriz. Kuruduğu zaman daha çok savanaya benziyor. Evet ve bunlar nerede yaşıyor? Bambu ormanlarında ya da yağmur ormanlarında.
Forest.
Bamboo forest yazıyorum. Bamboo forest. Arkadaşlar, bambu ormanlarında yaşıyorlar. Bunlar çok güzel. Böyle çünkü hani <laughs> çubukları yiyerek, şeyleri, bambu kamışlarını yiyerek müthişler ya.
Evet. Çok sevimliler.
Peki hayvan arkadaşlar, şimdi hayvanları yedikleri yemeklere göre, beslenme türlerine göre gruplandırdık, kategorize ettik. Ondan sonrasında yaşadıkları yere göre kategorize ettik.
Habitatlarına göre.
Bir de habitatlarına göre başka
Etçil mi, otçul mu dedik. Sonra habitatları, yaşadıkları yerler dedik.
etçil, otçul.
Bir de öncesinde memeli mi yoksa yumurtluyor mu, sürüngen mi?
Ha, yani bir de üreme şekillerine göre arkadaşlar gruplandırmıştık. Şimdi geldik body parts. Vücudunun bölümlerine göre arkadaşlar. Yani bunlar o hayvanın türüne özgü şeyler olduğu için yani bir kaplanın özelliği, bir filin özelliği tabii ki aynı değil. Bunların özelliklerinden bahsederken nerelere vurgu yaparız? Teeth.
Dişleri.
Dişlere. Deriz ki a tiger has sharp teeth
Keskin dişleri var diyebiliriz.
and sharp claws. Ve
Biraz ürkütücü. <laughs>
korku, <laughs> korku dolu dersimize devam ediyoruz. Pençeleri var arkadaşlar aynı zamanda. Tail, kuyruk.
Kuyruk.
Buralar vurgu yapılır arkadaşlar genelde kedigillerde. Fur,
Derisi mi acaba nesi?
kürk.
Kürkü. Heh.
Kürk. Neck ise boynu.
Boynu.
Evet. Bu genelde uzun boyunlu olan zürafada yapılıyor. Bakalım şimdi. Bunlar vücudunun bölümleri olduğu için, onlara sahip olduğu için have fiili kullanılarak genelde anlatılır. Tigers have long tail, thick fur, sharp teeth and claws. Yani
Long tail yani uzun kuyruğu varmış.
thick kalın demek.
Kalın kürkü varmış. Keskin dişleri ve pençesi varmış.
Pençesi varmış. Güzel. Başka bir hayvana bakıyoruz. Body veya gövdesi.
Vücudu, şeyi, gövdesi.
Tail yine kuyruğu.
Kuyruk.
Ama fillere özel özellikler de var.
Evet.
Tusk fil dişi. Trunk hortumu. Ear da kulakları.
Kulakları.
Kulak. Şimdi bakalım. Elephants have an enormous, enormous means very very big body, two big ears, a trunk. Bu arada E'ler bir anlamına geliyor biliyorsunuz. E'ler bir anlamına geliyor. A trunk, a tail and two tusks.
Evet.
Neymiş?
Filler çok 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 büyük vücuda sahipmişler. İki tane büyük kulakları, bir tane hortumu, bir tane kuyruğu ve iki tane fil dişi vardır diyor.
Evet.
Onlara sahiptir diyor.
Vücudun aksine kuyruğu da çok küçücük. Enteresan bir şekilde. Bedeni ne kadar büyükse kuyruğu da o kadar küçücük. Garip.
Devam edelim. Geldik kuşgillerden <laughs> bahsedeceğiz birazcık. Kuşların diğer hayvanlardan ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi beak. Yani gagalarının olması.
En büyük özelliklerinden biri kafasına bağladıkları <laughs> bandana.
Tabii bandanasız kuş da hiç görmedim daha. Wing kanat demek arkadaşlar. Kanatlarının olması, aynı zamanda da feather. Yani tüylerinin olması bunu, o hayvanı özel kılıyor. Diğer hayvanlardan farklı kılıyor. A parrot has two wings, one, two wings, colorful feather
İki tane kanat. Renkli, rengarenk tüyler.
and a beak.
Bir tane de gagaya sahip.
Gagaya sahiptir diyerek arkadaşlar o hayvanı o şekilde tanıtabiliriz. Let's talk about fish. Balıklar da kendine özgü canlılardır. Fin, yüzgeci ve scale.
Yüzgeç.
Pişirme pulları tabii ki.
Pulları mı?
Pulları vardır. Scale ölçek demek aslında. Skala demek matematikte bakarsan. Burada bunu biz hayvanın, balığın dış kabukları yani pulları olarak kullanıyoruz. A fish has scaly skin and fins. Bir balığın pullu derisi ve aynı zamanda yüzgeçleri vardır diyerek arkadaşlar vücut bölümlerini de bu şekilde anlatmış oluyoruz. Bakalım yukarıda bahsedilen hayvan hangisi? It lives in African savanna. It is a tall mammal. It eats leaves of trees, so they are herbivorous. It has got a long neck and four legs.
Dört bacak, uzun bir tane şey. Ensesi, boynu.
Boynu yani, evet.
Bu muhtemelen zürafa çıkacak.
Giraffe.
Otçulmuş.
Güzel.
Herbivores.
Baştan alırsak, it lives in African savanna.
Afrika savanlarında yaşar.
It is a tall mammal.
Uzun bir memeli hayvan.
It eats the leaves of trees.
Ağaçların
Leave ne? Leave normalde ayrılmak, terk etmek. Sonbaharda ağaçların ayrılan parçalarına yaprak deniyor.
yaprakları, ağaçların yapraklarıyla besleniyor.
Evet. So they are herbivore.
Bu yüzden otçul,
It has got long neck and four legs.
uzun bir boynu ve dört bacağı olduğuna göre giraffe.
Giraffe. Giraffe. Güzel.
Bence giraffe.
Senin dediğin olsun. Seni mi kıracağım? Find the odd word. Arkadaşlar buraya uygun olmayan farklı kelimeyi bulalım bakalım. A polar bear lives in... Hangi kelime gelebilir oraya?
Arktik.
Arctic. Bunu kullandık. It is a good hunter. It feeds on fish. So it is blah blah blah.
<laughs>
Feeds on fish.
Balıkla besleniyor. Bu yüzden etçil, carnivore.
Karnı acıkınca et yediğine göre carnivore.
It has a white,
Beyaz kürke sahip diyeceğiz.
yani
Yani kürk olan fur.
fur diye okunuyor.
Fur. Heh.
Evet.
Okunuşundan emin olamadım aslında. Fur.
Evet. That protects it from cold weather.
Soğuk hava var.
Dan koruyan bir kürkü vardır diyor.
Evet.
They are in danger of extinction because of global warming. Because of bu ünitede bolca göreceksiniz arkadaşlar. Yüzünden. Ne yüzünden?
Küresel ısınma yüzünden evet.
Yüzünden onlar ex olma. Yani tehlikesi altında.
Nesli tükenme tehlikesi altında.
Güzel. Dolayısıyla arkadaşlar burada uygun olmayan seçenek D seçeneğidir diyoruz ve hayvanların kategorize edilme konusunda burada halletmiş oluyoruz.